Adam öldürdü, telafisi mümkün değil. Zina etti, telafisi mümkün değil. Bunların da o yüzden cezası dünyada çok ağırdır. Başka bir izahı yok çünkü. Telafisi mümkün olan nedir? Telafisi mümkün olan şu. Haksız bir şekilde bir servet elde etmişsin değil mi? Sonra hidayet buldun. Haksız elde ettiğin servetin tümünü elden çıkaracaksın. Bunun tevbesi budur. Çok mu zor? Kolay olanı söyleyelim. Günah işleme baba. Zor, gerçekten zor tabii. Öyle ya Rabbi ben tevbe ettim. Hele bir de hac bir de umreye geldim. Ya Rabbi işte bağışla. Öyle değil. Kabe'nin içerisinde dua etsen ne yazar ki? Pişmanlık o değil. Telafisi gerekir. Krediyi aldınız, faizle ödediniz, ödediniz, işiniz bitti. Bahçenizin borcu bitti, arabanızın borcu bitti, evinizin borcu bitti, lüksünüzün borcu bitti. Sonra dediniz ki Rabbi ben tevbe ettim. O tevbe değil. Haramla elde ettiğin bu imkanları bırak, ondan sonra tevbedir. Hırsızlıkla bir makam, bir kariyer mi elde ettiniz? Birisinin sırtına basarak birinin hakkını gasp ederek siz mi öne geçtiniz? Siz mi atandınız? İstifa et, görevden ayrıl. Tevbe budur. Aynı kazancı devam ettirecek. Olmadı ki bu. Çok mu zor bir şey söylüyorum? Valla siz bilirsiniz. Tevbe nedir? Pişman oldu. Amene, yaptığı şeyin gerçekten yanlış olduğuna iman edecek. Başka? Ve amile salihan. Onun yerine güzel bir amel koyacak. Tevbe bu.